Evet Şeyda Hanım. Bugün sizlerle BİLMECE BİLDİRMECE programında mesleklerle ilgili bilmeceler soracağız. Hazır mısınız efendim?
Hazırız.
Peki ilk bilmeceniz geliyor. Hem anneyim hem baba, hem kardeşim hem abla.
Hmm.
Yorulmam öğretmekten, sevgiyi herkese dağıtırım ben. Acaba nedir bu meslek?
Hmm.
Tekrarlamamı ister misiniz?
Biraz yavaş söyleyin. Aslında aklımda bir şey geldi.
Ne geldi acaba?
Olamak.
Neymiş acaba? O meslek nedir?
Öğretmen.
Sen anne. Ne bileyim dişlidir ben diyorum.
Hangi meslek dediniz?
Öğretmen.
Doğru cevap. Alkışlar size. Peki.
Oley.
İkinci mesleğimizi bulmak için bilmecenizi soruyorum. Başında büyük şapkası, elindedir kepçesi. Lezzetli yemeklerin odur ilk şefi.
Aşçı.
Süpersiniz efendim. İkinci doğru cevap geldi.
Çünkü çünkü hem başında şapka var dediniz hem de elinde kepçe var dediniz.
Peki, son bilmecemizi de soralım mı acaba?
Evet. Ama bu sefer yavaş sorun.
Peki. Evet. Kumaşları seçerler.
Sanki böyle parçalıyor parçalıyor.
Kumaşları seçerler.
Makas ile keserler.
Yüzünü parçalamış gibi.
Makas ile keserler.
Ay dişi.
Ölçüyü iyi alıp
İyilemiş.
Ölçüyü iyi, iyi alıp
Ama hiç geçmiyor.
sökükleri dikerler.
Hayır anne, hala orası kıpkırmızı.
sökükleri dikerler. Hmm. Benim benim
Acaba hem kumaşı seçecek, hem makasla kesecek, hem ölçü alıp hem dikecek.
hmm. Bu çok kolay bir soruymuş aslında.
Nedir acaba cevabı?
Hmm.
Kaşıyor kaşıyor elini tut.
Hmm. Mesela benim annem benim tişörtümü bir yere yırtılırsa
Bırak.
Ha, dikme işini yapan meslek hangisidir?
Sanki diş çıkım kalmadı da orada kisleşmiş gibi.
iğne.
Orası şiş.
Hani elbise dikenler, kimler elbise dikiyordu?
Bir parçadan getirsin. Sanki bilmiyorum ki.
Ne?
Dişinin olduğu yer.
Hmm.
Mesela sizin montunuzun fermuarı bozulduğunda babanız kime yaptırmıştı?
Sanki diş kalmadı orada kisleşmiş gibi.
Görebiliyor musun?
Hı hı.
Montçu.
E, kabarmıştır. Hani şey
Bir şey göz getirmedim ki.
Ne? Terzi.
Nedir acaba?
Terzi.
Süpersiniz. Tebrikler efendim.